Aynısını yaptım. Daha geçen aynısını yaptım. Aynısını ya. Günlük rutin.
İçeride miydin? İçerideydim.
<laughs> Oğlum hepimiz aynı şeyleri yapıyoruz. Bir de orada çok büyük çaba veriyorsun. Buradaki en büyük çaba kardeşim, bu saçı yıkarken şu omzundan akmaya başlıyor bazen. O şeyi yapamıyorsun. Lan dışarıda kalayım diye dengeni tutmaya çalışıyorsun. Anladın mı? Bunlar önemli. Banyo ıslanmasın diye dengeli su akıtma. Yeterince açman lazım onu. Kısıklık. Yüzüne tutamazsın. Onu yüzüne çevirdiğin an arkaya olduğu gibi su fışkırır böyle. Hafif kısacaksın onu, böyle şelale gibi akacak o şöyle yukarıdan. Anladın mı? Böyle yukarıdan aşağı doğru düşecek. Sen oraya yüzünü şöyle tutup koyacaksın, geçeceksin.